Ee, şimdi Süheyla, Putin'in Trump'ın Ukrayna'da otuz günlük ateşkes teklifine ne dediğini merak ediyoruz. Ee, şartlı evet mi dedi? Yani e, nasıl bakıyor? Hangi noktalarda e, fakat ya da ama diyor? Yoksa direkt red mi ediyor? Bundan sonraki aşamada da neler yaşanır?
Şimdi dün o kadar enteresan şeyler izledik ki en başta işte şu görüntüyle başladı Putin'in mesajları ve aslında yanıtı.
Evet.
Hiç giymeyen askeri üniformayı savaş boyunca Putin bir anda asker gibi giyindi, Kursk'a gitti, görevimizi tamamlayacağız, önceliğimiz Kursk'u tamamen geri almak, bununla da kalmayacağız, bir de Ukrayna sınırında güvenli bölge inşa edeceğiz dedi. Yani bizim için savaş gündemi hala en başta devam ediyor, bizim gündemimizde ateşkes yok dedi ama demedikleriyle yaptıklarıyla dedi ve dün artık konuşma sırasıydı. İlk kez ateşkes hakkında açıklamalar yaptı Putin ama yine önemli bir nüans var. Bu açıklamaları daha Trump'ın temsilcisi Witkoff'la görüşme olmadan gerçekleşti. Ki belki o görüşme de olmadı, buna ayrıca değineceğim.
Hmm. Biliyor muyuz bunu? Tamam, onu sonra değinelim.
Bilmiyoruz ama açıklamalarını e, Belarus lideri Lukashenko'yla yaptığı görüşmede e, dile getirdi. Önce de Trump'a teşekkür ederek söze başladı. Bakın hala Trump karşısına almak istemiyor Putin. Trump bu kadar kendi görüşlerini Kremlin'in ağzından adeta Ukrayna Savaşı'na dair bu söylemi dile getirirken Trump karşısına almadı. Bu savaşa yani Ukrayna'daki çözüme, savaşa demiyor çözüme bu kadar önem verdiği için kendisine teşekkür etmek istiyorum dedi. Ateşkesin fikri çok iyi. Ateşkes fikrine biz de katılıyoruz. Buna varız. Ama nüanslar var diye de ekledi. O nüanslar öyle konulara çıkıyor ki Ukrayna için belki de kabul edilemez ya da çok ağır ya da tamamen aslında bir teslimiyet ve mağlubiyetle sonuçlanacak konulara işaret ediyor.
Hı hı.
En başta şunu diyor Putin, yani tamam bir ateşkes olacak da bu emri kim verecek? Sonra bu kadar uzun iki bin kilometrelik cephe hattında kim denetleyecek ihlalleri? Ve otuz günlük ateşkes kime yarayacak? Şunu söyledi, bence çok enteresan bir tespitti. Ee, hani e, bu Cidde'deki görüşmede sanki Amerika baskı yaptı da bunun üzerine Ukrayna otuz günlük ateşkesi teklif etti gibi bir görüntü var. Ama bence öyle değil. Ukrayna'nın kendisi bunu istedi bence otuz günlük ateşkesi. Çünkü bu sürede onlar faydalanacaklar diyor. Ve bu sürede Ukrayna ne yapacak? Yeni bir seferberlik için yeni askerler mi toplayacak? Bu süreçte silah tedariki devam mı edecek? Biz bunları bilmiyoruz diyor.
Evet.
Yani çok fazla Rusya için eksik, Rusya'nın taleplerini karşılamayan noktalar olduğunu söylüyor. Zaten daha Putin'den önce yardımcısı Uşakov da konuşmuştu. Bu çok aceleye getirilmiş bir anlaşma. Bizim çıkarlarımıza göre biz yanıtımızı belirleyeceğiz demişti ve Putin'in hala bir formülasyonda da bulunmadığını belirtmişti. Yani özetle şu, Rusya daha zamana yayacak. Hızlı bir ateşkese kesinlikle hayır dedi.
Putin'in cevabı mevcut öneriye hayır.
Belirsiz noktalar olduğu için mi yoksa e, <coughs> Putin'in beğenmediği maddeler olduğu için mi?
Belirsiz noktalar olduğu için ve tabii ki Putin'in beğenmediği maddeler de olduğu için. Yani e, şunu da söylüyor. Yani tamam şu an ateşkes yapsak ama Kursk'ta bizim askerlerimiz var ve e, on bine yakın Ukrayna askerini kuşatmış durumdalar. O askerler ne olacak?
Evet.
Onlar için sadece iki, iki seçenek olduğunu söyledi. Ya Zelenski teslim olmaları yönünde emir verecek ya da ölecekler. Bakın onlara bir çıkış imkanı sunmuyor. Zaten kuşattık. Dolayısıyla sahada durum bu kadar kritikken neyin ateşkesini nasıl yapacağız diyor.
İhlalleri kim tespit edecek diyor.
İhlalleri kim tespit?
Bu aslında İsrail, özür dilerim, İsrail-Hamas arasındaki o küçük küçük e, kırılgan ateşkeslerde de sorulması gereken en büyük sorulardan biriydi ama tabii bunu kimse sormuyordu orada.
Hı hı. Evet.
Evet.
Ve tabii ki dediğimiz gibi e, şartlarından bir diğeri de ateşkes olduğunda Ukrayna'ya artık silah desteği olmayacak. Ukrayna yeni bir seferberlik ilan etmeyecek. E, sahada da biz kazanıyoruz diyor bu arada.
Hmm.
Sahada bütün şartlar bizim lehimize. Dolayısıyla Ukrayna tabii ki böyle bir dönemde ateşkes ister ama biz istemiyoruzu dedi aslında ve bu ateşkes önerisini kabul etmediğini belirtti. Ama öyle diplomatik ve öyle Trump'ı karşısına almak istemeyerek yaptı ki bu açıklamaları. Ortaya çıkan sonuç Trump destekçilerine baktığınızda Twitter'daki paylaşımları aslında Putin destekledi diye yorumlanabilecek açıklamalardı da. Çünkü ateşkes fikrine evet dedi sonuçta ve Trump'a teşekkür etti. Zaten Trump'ın ilk açıklamalarında da şunu duyduk. Ümit verici açıklamaları aslında dedi.
Evet.
Ben ümit e, görmüyorum Ukrayna adına ama Rusya adına evet birazcık ateşkes, kendi evi evirip çevirirsek, şartlarımızı kabul ettirirsek, zamana yayarsak zaten sahada daha da kazanacağız. Böyle bir ümit verici olabilir. Trump eksik dedi Putin'in açıklamaları. Tamamlanmalı. E, ateşkesi kabul etmelerini bekliyoruz. Umarım doğru olanı yaparlar. E, aksi halde ateşkesi kabul etmezse bütün dünya için hayal kırıklığı olacak. Bu artık bir savaş meselesi değil, insanlık meselesi diyor Donald Trump. E, bir de şunu da ekliyor. E, biz hiçbir şey karanlıkta yapmıyoruz. Her şey açık açık. Biz toprak paylaşımını konuşuyoruz dedi. Ukrayna topraklarının hangisinin Ukrayna'da kalacağı, hangisinin kalmayacağını müzakere ediyoruz dedi. Bakın bu çok önemli. Artık e, Ukrayna'nın toprak tavizi vermeye neredeyse yeşil ışık yaktığını anlıyoruz. Bir açıklama daha yaptı, çok ilginç. Bir nükleer santral var dedi. Çok büyük bir nükleer santral. Onu kim alacak? Nükleer santralin adını vermedi ama Avrupa'nın en büyük nükleer santralinin Zaporijya olduğunu biliyoruz.
Belli ki Putin Zaporijya'daki nükleer santrali de ele geçirmek istiyor. Bakın konu aslında nerelere gelmiş.
Evet. Evet.
Ve bütün bunlar olurken ortaya çıkan tabloda Putin zaman kazanmak istiyor, Trump'ı kaybetmek istemiyor. Ateşkese evet diyor ama sadece kalıcı barışı e, temin edecek bir yol haritası dahilinde ve Rusya'nın da talepleri dahilinde. Ama bütün bu görüşmede Witkoff faktöründen bahsedelim. Şimdi Witkoff sabah saatlerinde gitti Moskova'ya. Putin araya en büyük müttefiki Poroshenko ile bir görüşmeye aldı ve öyle uzattı ki ziyafet sofraları kuruldu. Witkoff saatlerce bekledi Putin'le görüşmeyi. Kapalı formatta görüşme olacak dedi Kremlin.
Evet.
Ve bunu derken de şunu söylediler. Aslında Witkoff bir arabulucu değil dediler. Bu çok enteresan bir açıklama. Trump arabuluculuk yapması için Ukrayna ile Rusya arasında temsilcisini yolluyor. Ama Kremlin diyor ki Witkoff bir arabulucu değil. Gazeteciler soruyoruz gazeteciler nasıl değil, bu amaçla geldi.
Evet.
Onun resmi görevi Orta Doğu temsilcisi. Öyle olsa da konuşacağı konu Ukrayna. Üstelik daha önce de geldi. Olabilir, buraya bir sürü kişi geliyor. Ne fark eder? Buradan şunu anlıyoruz. Amerika, bu görü- Rusya bu görüşmeleri Witkoff düzeyinde yapmak istemiyor. Bakın Putin ne yaptı? Hemen Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ı aradı. Arabuluculuk çabaları için ona teşekkür etti. Putin kendi düzeyinde biriyle konuşmak istiyor. Zaten dedi Trump'la konuşabiliriz. Ee, kuralları Putin koyuyor.
Yani belki konu Suriye bile olsa o Witkoff'la konuşmak istemiyor. Yani belki o düzeyde tutmak istemiyor.
Daha önce konuştu bu arada, esir takasında konuştu ama bundan sonra biz <coughs> Ukrayna barışının şartlarını konuşacaksak ben bu düzeyde biriyle temasa girmeyeceğim diyor.
Peki.
Yani bütün bunlar aslında Putin'in ipleri eline aldığını, Trump'a kurallarını dayattığını ve Trump'ın bundan sonra ne yapacak? Yaptırım uygulayacak mı?
Evet.
Belli sinyaller var, ağır sinyaller bankacılık, petrol sektörüne. E, ama söylemini değiştirecek mi bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz ki Putin hiç olmadığı kadar rahat.
Hı hı.
E, böylesi bir noktada bütün ateşkes tekliflerini reddedip kendi anlaşma şartlarını Trump'a dahi kabul ettirebileceğine inanıyor demek ki ve temsilcisiyle çok büyük ihtimalle görüşmüyor.
Hı hı. Peki.
Uçağa ayrılmış, Bakü'ye inmiş Witkoff'un ne Amerika'dan ne Kremlin'den Putin Trump görüştü diye resmi bir açıklama yok.
Yok.
Çok enteresan, bakalım bugün gelecek mi?
Bizi